Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte farklı bir videoyla karşınızdayım. Ya kısa bir video olacak zaten, kısa yani, hani bu videoyu çekme amacımın zaten hani ee, şöyle söyleyeyim zaten ee, başlıkta şey yazıyor, özel açıklama ee, yazar yazarım muhtemelen. Ee, öyle bir şey yazarım arkadaşlar. Ee, bu video arkadaşlar neden çekiyorum diye soracak olursanız arkadaşlar. Ee, neden çekiyorum biliyor musunuz? Daha demin bak yarım saat olmadı, bak yarım saat bile olmadı. Hani on on beş dakika önce arkadaşlar ben bir tane yorum gördüm, tamam mı? Şurada arkadaşlar videolarda bakın, taarruz haritasını yıllar sonra efsane maç, efsane savaş adında ben bir video çektim bugün. Ee, dört saat önce diyor. Yani zaten benim bu videoyu çektiğim günde yani ilk kısa video olduğum için hemen yükleyeceğim. Siz de benim bu videoyu çektikten beş altı dakika sonra izleyebileceksiniz. Ee, bu videoda arkadaşlar dördüncü dakika otuz sekizinci saniyeydi galiba. Orada ben düşmana ateş ederken böyle şey demişim, biraz coşmuşum. Zaten o videoda coşmuştum bayağı, biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ananı demişim, bir anlık coşmuşum zaten. Ama ben zaten hiç devamını getirmedim. Yani ananı bilmem ne diyeyim demedim yani, ya da başka kötü bir küfür kullanmadım arkadaşlar. Yani ben anlamadım. Bir tane e, aslında e, güzel yorumlar yapan bir arkadaşımız, e, arkadaşımız diyorum çünkü yaptığı şey gerçekten çok iyi. Aslında arkadaşımız dememem lazım ama ben yine bir şey demiyorum. E, bu videoda zaten like falan istemiyorum. Bu tarz videoda zaten sizden like ve abone istemiyorum. Demiş ki dört, dördüncü dakika otuz sekizinci saniye dakikaya bile vermiş. Bu işte artık küfür ediyor, hatta canavarlaşıyor demiş. Ben bunu tabii direkt banladım, sinirlendim. Yani dakikası vermesi zaten beni en çok sinir etti. Bir de bana canavarlaşmış, canavarlaşıyor demiş yani. Hani başka küfür eden YouTuber'lara falan, hani ben bir tane böyle dedim diye hemen böyle demiş. Hani başka böyle onlarca küfür eden, onlarca saat dakika başı küfür eden YouTuber'lara bir şey demiyorlar da, yani ben bir tane bir şey dedim diye benim gibilere böyle bir tane bir şey dedim diye hemen e, açığını arıyorlar ya, ben en çok buna sinir oluyorum. E, o zaman gitsin başka tüm YouTuber'lar da, hani böyle büyük YouTuber'lar isim vermek istemiyorum ama büyük fazla abonesi olan YouTuber'lar da gitsin desin. Diyemez tabii. Neden diyemez? Çünkü dese yani umurunda bile olmayacak YouTuber. Yani o adam umurunda bile olmayacak. Ama tabii bize böyle benim mesela benim gibi YouTuber'lar, benim gibi kanallar ve kolay lokma gördüğü için arkadaşlar ee, öyle diyebiliyor. Yani sırf ben böyle bir şey dediğim için bir şey yapmamış arkadaşlar. Yani böyle saçma sapan bir yorum atmış arkadaşlar. Hani oyunlarla coşmak çok normal arkadaşlar. Hani tamam, öne, özür dilerim. Hani öyle bir laf deme, ananı demek güzel bir şey değil tamam, ama ben onun devamını getirmedim. Ben zaten ben o anda coşmuşum. Maçın heyecanı içerisindeyim. Yani sırf ben bunu bir dedim diye yani gerçekten çok sinirlendim. Zaten direkt banladım. Ee, ona yapılacak en mantıklı şey banlamaktı zaten onu. Ee, ve arkadaşlar şunu da söylemem gerekirse e, ben hiçbir arkadaşlar, hiçbir arkadaşımıza e, tanımamazlıktan gelmem. Yani ben inşallah kanalımız bir yere gel bir yerlere geldikten sonra, çok yüksek yerlere geldikten sonra ismini değiştirmediğiniz sürece arkadaşlar, hatta isminizi değiştirseniz bile bana kendinizi tanıttığınız sürece arkadaşlar ben size hiç zaman unutmam arkadaşlar, her zaman da tanırım yani.
Bunu da açıklamak isterim arkadaşlar. Yani, ee, yani normalde ben bu tarz böyle bir sırf böyle bir tane yorum için video yapmam ama bu gerçekten bu, bu böyle bir yorumu geldi. Sinir etti, hem bana canavarlaşıyor hem dakikayı vermiş hem canavarlaşıyor demiş. O kadar sinir oldum ki yani hala sinirliyim yani. Ee, yani kendisi sanki yani kendisi hiç oyun heyecanına kapılmadı da sanki ağzında hiç küfür şey yapmadı. Hadi kaç, hadi küfür etmesin diyelim. Küfür de etmedim zaten ben o an, o anda bir anda dedim geçtim. Ee, dördüncü dakika otuz sekizinci saniye. Siz de kendiniz bizzat gidip bakabilirsiniz. O video zaten e, coştuğum doğrudur. Yalan atmıyorum. Ama arkadaşlar yani direkt anladım yani. Yani aslında anlatacak çok da bir şey yok arkadaşlar. Onu da açıklamak istedim. Ee, başka bir şey yok yani, anlatacak bir şey yok arkadaşlar. İşte yarın yine videolar gelmeye devam edecek yani. Böyle yani saçma sapan insanlar yüzünden ee, böyle bizim e, yolumuzu kesme, bizim yolumuza engeller koyan insanlardan, insanlar yüzünden biz video çekmeye tabii en, video çekmeye devam edeceğiz. Yani bunlardan dolayı video çekmemiz duraksamayacak, devam edecek. Zaten ara, ta, ara yıl tatilindeyiz. Ara yıl değil. Ara tatil, direkt ara tatildeyiz. Videolar falan gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim yani. Bir daha da zaten böyle yorum atanı direkt ben banlarım. Affetmem yani. Başka bir hesaptan gelip bana kendini affettirmeye çalışsa bile ki öyle yapacağını hiç sanmıyorum. Ee, affetmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.